Merhaba, bugün Tuğçe ile üçüncü ders günümüz. Tuğçe'yi size gösteriyorum ki gerçek kişi olduğunu <laughs> görün diye. Tuğçe nasıl gidiyor? İyisin?
İyiyim hocam. Çok güzel gidiyor.
İyi bakalım. Dün burada kalmıştık. Geri geri yirmi beş metremizi yapmıştık ve şimdi devam ediyoruz. Buradan çekimimize devam edeceğiz. Geri geriyi bitirdik. Dörtlüyü kapatıyoruz. Sinyalini veriyorsun. Unutma. Sinyalleri asla unutmak yok. Vitesi ayarladık. Kaça taktın vitesi?
Bir.
Tamam, bire değil mi? Çünkü kalkış vitesimiz bir. Şimdi kalkışımızı yapıyoruz. Önce emniyet şeridinden devam edebilirsin yoluna. Araba kaldır. Bakın artık yavaş yavaş Tuğçe'ye artık komut vermemeye başlayacağım. Tuğçe artık yavaş yavaş kendisi yapmaya başlayacak. Yolunu aynadan kontrol etti ve yolumuza giriyoruz. Buradan parka doğru gideceğiz. Şimdi araç bağırıyor. Ne yapıyoruz? Vites at diyor. Benim debriyaj, debriyaj. Gaz yok, gaz yok. Tuğçe gaz yok. Debriyaja basmadan vitese asla dokunmuyorsun. Ve sinyalini de kapat. Şimdi devam edip gidiyoruz. Vites atarken gaza basmıyorsunuz. Ve lütfen araba kullanırken keyifli olun, sakin olun. Araba kullanmak size keyif versin. Bak motorun sesini dinleyin. Motorun sesi hızlanıyor değil mi? Ne diyor? Benim vitesimi yükselt. Biz ikideydik. Debriyaja basıyoruz. Debriyaj ve bir milim ortalayarak üçüncü vites atıyoruz. Şimdi debriyajı bırakıp gaz veriyoruz. O kadar kolay. Bak kastığınız sürece arabayı öğrenemezsiniz. Kendinizi kasmayın. Yani öğrenirsiniz ama geç olur. Kasacak bir durum yok. Rahat olun. Arabayı sürmek size mutluluk vermeli, keyif vermeli. Burası bizim aynı zamanda Elazığ'daki sınav güzergahımız. Sürekli burada çalışıyoruz. Devam edip gidiyoruz. Unutmayın, vites ve debriyaj birbirine bağlantılı parçalar. Vites geçireceğiniz zaman mutlaka debriyaja basarak hareket ettirmelisiniz. Debriyaja basmadan asla vitese dokunmuyorsunuz. Ve vites geçirirken gaza da basmıyorsunuz. Debriyaj, vites, sonra gaz vereceğiz. Yani debriyaja basınca gaza da basmıyorsunuz. Debriyaja basıp vites geçireceğiz. Daha sonra gazı vereceğiz. Gaz verirken debriyajı bırakacağız. Yani hep o ilk kalkıştaki hamleyi yapıyor gibi olacaksınız. İlerideki kavşaktan dönüş yapacağız. Parka doğru gidiyoruz. Paralel parkımıza doğru.
Şimdi önce geçiş yapacağımız için sola sinyalimizi veriyoruz. Yani nereye gideceksek o şeride yola giriş yapmalıyız. Sol aynadan yolu kontrol edip kayarak geçeceğiz. Ani bir direksiyon çevirmek değil arkadaşlar. Kayarak kendi şeridimize giriyoruz. Sinyali kapatmıyoruz. Yoldaki çizgileri görüyorsunuz. Bu size diyor ki artık dönecekler şeridine geçsin. Şimdi tam debriyaj, kavşağa yaklaştık. Tam debriyaj ve frenle hızımızı azaltıyoruz. Yavaşla, yavaş. Kavşağa dönerken hızınız otuza kadar düşmüş olmalı. Freni bırak, çok değil. Freni böyle pompalar gibi. Bir anda aniden frene basmayın. Tam kavşak ağzında toparla, direksiyonunu toparlıyorsun. Ve dönüşümüzü yapıyoruz. Dur yazısını gördünüz. Bir tık daha ilerileyebilirdik ama burada durduk. Tamam. Vitesi durunca ne yapıyoruz? İlk iş vitesimizi bire alıyoruz. Şimdi yarım debriyajla biraz öne gelelim ki yolu görmüyoruz çünkü. Mutlaka kavşaklarda duracağız. Yolu kontrol ediyoruz. Gel yavaşça. Burada bir duruyoruz Tuğçe'cim. Direksiyonu hemen düzeltiyorsunuz. Bakın direksiyon bu şekilde ortalayıp düzelttik. Eğer sola doğru döndüyseniz direksiyonu sağ yapıp düzeltiyorsunuz. Sağa doğru geldiyseniz de sol yapıp tam tersi hareketlerle direksiyonu düzeltiyoruz demek tekeri de düzeltmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Trafiğimizi kontrol ediyoruz. Trafiğimiz çok fazla. O yüzden öncelik güvenliğimiz arkadaşlar. Trafik, yol sakin olana kadar bekliyoruz. Şimdi debriyajı yarıla, yavaş yavaş artık geçebiliriz. Uzaktı çünkü diyeceğim ama bekle, çok hızlı geldi. Biz yeni öğrendiğimiz için daha yavaş hareket ediyoruz. O yüzden değil mi Tuğçe'cim?
Evet.
Belki en fazla bir dakika beklersiniz. Şimdi tekrar gidelim. Yol müsait oldu. Düz karşıya geçiyoruz. Dümdüz karşıya geçelim. Kaldır aracı artık. Tamam. Çok gaz vermeden. Unutmayın. Hemen toparla direksiyonunu. Devam edip gidiyoruz. İleriden sola döneceğiz. Önce neydi? Birinci adım her zaman sinyal vermek. Şimdi sağa da yokluyorsun. Çünkü sağdan da bir yol geliyor. Gelen var mı diye sağa baktık. Kimse yok. Şimdi buradan tekrar kavşak dönüşü gibi dönüyoruz. Sola dönüşlerde unutmayın geniş alıyoruz. Geniş dönüyoruz ki gaz değil debriyajı da bırak ki birazcık gidelim değil mi? Debriyajı da bırakmazsan gidemeyiz. Sola dönüşlerde geniş alıyoruz ki yol bizi direkt sağ şeride doğru yönlendirecek. Paralel park alanımıza geldik. Araçların yanından yavaşça geçeceğiz. Araçların arasından geçerken hızlanmadan arkadaşlar, hızınızı azaltarak geçmelisiniz. Bırak gidelim Tuğçe'cim. Bu kadar da duracak kadar değil tabii ki. O da gitti zaten. Bak bize yol verdi. Devam et. Öndeki mavi aracın önüne doğru gidelim.
Şimdi sağ park yapacağımız için önce sağ sinyal veriyoruz. Gaz artık çok verme, çok verme. Bak geldik. Şöyle geliyorsun. Şimdi duracağımız için tam debriyaj ve frenle yavaş yavaş durduk. Tamam. Direksiyon düzelttin. Vitesin birde. Önce ne yapıyorduk? Öndeki dubayı, yani bizler burada maviyle işaretledik. Aracın arkasıyla eşitleyeceğiz. Yavaş yavaş gelsen öne doğru. Buradaki aynadan göstereceğim size. Ağır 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 geliyorsun. Bir tık daha. Tamam. Böyle gösteriyorum arkadaşlar. Aracın arkasıyla mavi olan, e, mavi bantlı olan dubayı, yani öndeki dubayı eşitliyoruz. Birinci noktamız bu. Şimdi vitesimizi geriye atıyoruz. Debriyaja bas. Debriyaja basmadan vitese dokunmak yok arkadaşlar. dört oldu bu. Geri vites neresiydi? En sağa çekip geriye alıyoruz. Burada durdun. Şimdi tam sağ direksiyonu çeviriyoruz. Tam sağ. Tam sağ ne demek? Sonuna kadar direksiyonu çeviriyoruz demek. Biz iki hamleli park yapacağız. Bana göre en pratik park tekniği bu. Debriyajı yarıladın. Yarım tutuyoruz. Aynı geri gerideki gibi. Kalan işi frenle. Aracın çok hızlanmasına izin vermiyorsunuz. Şimdi sola baktık, araç geliyordu, durduk. Tamam, gel yavaş yavaş. Tuğçe sağa bak. Tuğçe, işimiz nerede bizim?
Sağda.
Sağ tarafta değil mi? Sen mutlaka sağı yoklamalısın. Görüyorsun değil mi? Seni engelliyor muyum ben?
Hayır.
Yavaş yavaş geliyorsun. Yavaş yavaş. Ağır ağır. Tamam. Bizim orada bir küçük çıkıntımız var. Onu görüyoruz. Tam bak kaldırım taşının dibinde. Şöyle de baktığınız zaman sanki aracın arkası kaldırıma değmiş gibi gözüküyor. Bu pozisyonu öğrenin. Şimdi debriyaj fren duruyorsun. Tekrar sol çeviriyoruz. Şimdi arkayı yerleştirdik. Gövdemizi içeriye yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tam sol. Direksiyon mutlaka emin olun sağ ya da sol çevrildiğinden. Çünkü burada yarım tur bile eksik çevirseniz park dengeniz bozulmuş olacak. Yine yavaş yavaş yerleşiyoruz. Debriyajı yarıla gelsin. Yavaş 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 yavaş. Bak geliyorsun. Dümdüz yerleştiriyorsun. Devam et. Bir tık daha geliyorsun. Dümdüz. Aracımız dümdüz oluncaya kadar. Tamam, bravo. Bu kadar park işlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Hemen debriyaj fren durduk. Vitesimizi ne yapıyoruz? Biri alıyoruz. Çünkü parktan çıkış yapacağız. Sinyali unutmayın. Sinyal verdik. Parktan yine yarım debriyajda çıkıyoruz. Debriyajı yarıladın. Freni bırakıyorsun. Bu yarım debriyaja dikkat edin. Her yerde kısa alanlarda hep onu kullanıyoruz. Debriyajı yarıla.
Gaz verme Tuğçe. Ayağını gazdan çek. Debriyajı bir milim daha bırak. Doğru noktaya gelince zaten araç hareket edecek. O yüzden debriyajı çok yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Şimdi burnumuz çıktı. Toparlıyoruz. Toparla toparla. Devam et. Bırak debriyajı bir tık daha. Bir tık çok az bak. Debriyajı asla sert bir anda çekmeyeceksin. Milim milim değil mi? Devam et bak, önde aracın, mavi arabanın önünde bir boşluk var. Şimdi sağ sinyalini veriyorsun. Tekrar parkımızı yapacağız. Şöyle bir insan geçecek gibi arkadaşlar. Duba ile araç arasındaki mesafe bir insan geçecek gibi düşünün. Debriyajı bırakma. Debriyajı çok bırakıyorsun. Gel şimdi yine aynadan bakıyoruz. Mavi olan nerede olacaktı Tuğçe?
Aynamızdan gözükecek.
Aynadan gözükecek ama nerede olacak söyler misin? A-
Tam e, arabanın arka
Evet, arkasıyla eşitliyoruz. Yani tekerin arka ucu ya da bagajın arkası. Bunu nasıl rahat görürseniz. Biraz daha gel, bir tık daha gelmelisin. Tamam. Bu şekilde durdun. Şöyle gösteriyorum. Şimdi tam sağa çeviriyoruz değil mi? Vitesini ayarlıyorsun. Geri vitesimizi takıyoruz. Tamam, aferin. Şimdi debriyajı yarıla. Ve şimdi freni bırakıyoruz. Ayak frende hazır. Yavaş yavaş. Dura kalka dura kalka, biliyorsunuz bir anda sert bırakıp hız yok. Debriyajı da milim milim bırak ki arabamız hareket etmeye başlasın. Yavaş. Bak debriyaj sabit, kalan iş frenle yapıyoruz. Unutmayın. Ağır ağır bak, daha yavaş, daha yavaş gelmelisin. Yavaş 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 yavaş. Şimdi tamamsın bak. Bir tık daha gel. Çok az, tamam. Noktanı görüyorsun değil mi Tuğçe'cim?
gördüm, evet.
Sen bizim çıkıntımızı da görüyorsun. Bagajı sanki aracın arkası kaldırıma vurmuş gibi gözüküyor. Şimdi debriyaj fren durdun. Şimdi ne yapıyorsun?
Direksiyonunu çeviriyorum.
Nereye çeviriyoruz?
Sol.
Evet, tam sol.
Tam sol.
Çeviriyoruz. Ve şimdi de gövdemizi yerleştiriyoruz. Önce aracın arkasını yerleştirdik. Şimdi de gövdemizi yerleştiriyoruz. Acele etmeden yavaş yavaş. Ağır ağır geliyorsun. Hadi bakalım. Gel gel yavaş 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 yavaş. Acele etmeden. Debriyajı çok bırakıyorsun bak. Ses ne oldu? Tırrrr yapıyor değil mi? Ona izin vermeyeceksin. Hafif dokunacaksın o zaman ki debriyaj biraz daha gel. Gel bir tık daha, bir tık daha. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi çıkışımızı yapabiliriz. Sinyalini veriyorsun sola. Bu park sensörümüz ötüyor. Ne diyor? Çok yanaştınız diyor. Dikkatli olun diyor. Tamam, sola sinyal verdin. U dönüşü yaparak parktan çıkıyoruz. Yine yarım debriyajda geliyorsun. Debriyajı yarıladın.
Tam tur sola çevirdik direksiyonumuzu. Şöyle tutayım. U dönüşü yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, burada durdun. Artık aracın önü gitmiyor değil mi? Kurtarmıyor. Geri gelmeliyiz. Bir direksiyon hemen debriyaja bas. Vitesi geriye alıyoruz. Tam sağ çeviriyorsun. Tam sağ. Tam sağ çevir direksiyonu. Tam sağ. Tamam. Şimdi yavaş yavaş yine yarım debriyajla geri geliyoruz. Çünkü önümüzde yer açmalıyız kendimize, değil mi? De vitesi tam geçirmemişiz. Debriyaja bas. Tekrar çekiyorsun böyle, yerine oturtuyorsun. Gel şimdi. Ağır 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 ağır. Tamam, artık arabaya yer açtın değil mi? Dönecek kadar yer açtık kendimize. Birinci vitesi alıyoruz. Sola çeviriyorsun direksiyonu. Tam sol yap. Dönüyoruz çünkü. Debriyajı yarılıyorsun. Yine yavaşça. Bütün dönüşlerde unutmayın. Freni bırak ki gitsin değil mi araba Tuğçe? Tuğçe çok gergin bugün. Umarım son gergin günü olur. Toparlıyorsun. Debriyajı çok bırakma. Devam et, gidelim. Park alanımız kalabalık. Ama yine de gayet rahat bir şekilde kullanıyoruz. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.